İki kişi mi?
Bekleyin lan, bekleyin bir lan.
Abi.
Oyna.
Durdu mu?
Bir yerde. Alper vur lan şunu, vur şunu.
Ya lan niye indi bunlar?
Ne?
Kimse yok gibi.
Abi vardı, üç takım geliyordu ya. Yanlış görmediysem.
Ha, indiler.
Gelsin.
Geliyor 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 geliyor.
Ya aşağı düştüm.
Yukarıya çık.
Hepsi orada.
Yukarıya çık. Lütfen çık.
Tam bakalım.
Çık da bir içinden geçeyim, çık.
Benim telefonum şey mi olmuş ya? Tamam.
Çıkmıyor ha, çıkmayacak da. Çıkma lan, ağzına tükürdüm, çıkma.
Ne oldu lan?
Neyi başaramadım lan?
Adam orada ya. Adam şey kanka nerede? E, Meto'nun sol çaprazında şu anda adam. Oynuyor.
Aynen aynen. Şuralarda ya.
Ozan var. Meto. Ha, Meto'nun orada. O kim lan?
Wow, oğlum seni var ya bot.
Oğlum yok yeminle
Kanka
Hay senin ya.
var ya.
oynasak mı bu adamlara ya?
Kanka ben yer göremedim.
Oynamamız lazım da dur.
Bana ha, şurada bir tanesi.
Sağ çaprazda kanka şu. Şuradan oynayabiliriz.
Bir saniyenizi alacağım. Şunu basıyorum.
Şuradan oynayabiliriz bak.
Sağdan oynayabiliriz işte. Sağdan gelmek lazım.
Sağdan oynayabiliriz de Ozan burada, ben de buradayım.
Gel.
Uzağız biz.
Gelemiyorsunuz mu?
Geliriz, geliriz. Dur geliyorum.
Bekle.
Gelir de zaten oradayız aslında. Geleceğiniz yerdeyiz biz yani.
Ha, buggy'ye bindi biri.
Kanka şurada adam kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor.
Kaçıyor ya.
Yakala direkt.
Kaçamaz lan. Bunlar bir kişi değildi bu arada.
Kaçıyor lan, üç kişiydi en az. Tele çıkıyor.
Tamam işte.
Tamam, teli de aldım.
Ben aldım bir takımı.
Tamam.
Fişeği attı ya.
Onlar topla beni görüyor ya.
Tamam, ben, ben, bana direkt kill verdi.
Lan kurban ağırlık yapıyorsun, sağa çekiyor.
Çeksin. Lan gasma aldım ben.
Lan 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 lan.
Oğlum bak güzel gasma alıyorum lan, sal beni.
Hacı.
Hadi beni beni Tokyo'ya götürün.
Lan.
Ben şu bay buggy'yi alayım hele ya, bu ne ya?
Oo, Toki tam alanda gel. Abi motor Al- Alper motoruma bindin mi kardeşim?
Oo, kasma var. Kasma var burada. elli altıya düştüm.
Ozan'a gidiyorum.
Ben gidiyorum Ozan'a.
Ozan oyna, Ozan, Ozan'a, Ozan oyna. Adam adam geliyor olabilir.
Bana gelen var. Var var var. Şey, üçlü hangar. Üçlü hangar
Üçlü hangar mı?
Sen evde misin?
uzak uzak hangar var ya, evdeyim.
Evde misin? Evde misin?
Evdeyim.
Tamam, evden al hemen Ozan'ı. Meto motoruma da baksan iyi edersin kardeş.
Lan biz niye gidiyoruz kurban? Biz niye gidiyoruz oğlum?
Ha olur ya, düşerler müşerler oğlum.
Dur dur.
Meto'ya mı güveneceksin oğlum, gel.
Lan konuşma.
Oğlum burayı alırız ya.
Gel abi.
Ne dedin kurban sen?
<laughs> Gel lan gel lan, tamam dur dur.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Lan dur dur, sıkma sakın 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 sakın. Sıkma, araba yok.
Adam ol.
<laughs> Valla. Ozan bak bekleme Ozan, gel gel.
Şeyi öldürme, korkuttuğun işler. Ozan gelecek mi?
Ozan gel gel.
Polis mi çağırayım?
Polis çağır.
Tamam.
Meto hafif coverlı.
Yani Alper arkadaşlar hani Düzova'da
Coverlı.
O iş bende abi.
Lan beni niye düz ovada lan? E devamı?
<laughs> yani demişler. Delay yok Furkan'cığım.
Ne yapmışlar? Kitlemişler mi? Alo, ses kesildi.
Alo.
Alo.
Oğlum niye yakın yakın konuşuyorsunuz lan?
Memleket Kayseri abi. Kayseriliyiz. Mavişim mavi. Lan Alper.
Nasıl at kesilmiş gibi yapıyor. Aha ölüyorlar abi.
Sür sür sür. Lan niye duruyorsun? Niye basıyorsun?
Nereye sürüyorsun ma? Bizimkiler yok, bizimkiler yok. Nereye sürüyorsun?
Lan iki kişiler, beş kişi değiller ya, iki kişiler oğlum,
Sür sür sür.
Lan salak,
salsana.
Devam et, devam et, devam et.
sıkamayacaksın sen, sıkamayacaksın.
Lan geldik geldik sür sür.
Lan önüne git, önüne kes, inek
Geldik la geldik ya.
Lan
sıkak.
yüz metre.
yanınızdayık la yanınızdayık.
Oyna sola.
Geldik yüz metre.
Bak yanına yanaşma böyle bak.
Oyna oyna oyna.
Raşla raşla raşla.
Taksi takibi değil kanka, bak önüne gideceksin, tamam mı? Önünü keseceksin. Bak bak eve gir, eve gir, eve gir.
Nerede?
Sen bunların arkasından git.
Devam lan, durduğun yer.
İn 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 in.
Ya mal
Evet dur dur.
Motora niye sıkıyor mal?
herif ya.
Lan.
İkisi de indi.
Nerede adamlar?
Önümdeler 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 gel.
Aha gördüm. İki kişi mi?
Bekleyin lan bekleyin bir lan.
Lan dandirikten
E durma ya.
Niye ben ölüyorsunuz ya?
adamlarmış ya.
Bir durun da yetişek.
Bu ne lan?
Çekilin lan şuradan.
Adam. Adamlar bot gibiymiş ya.
Ne kötü rot lan bu.
Allah botlarmış ha. Şunu al,
Lan kasma var.
<laughs> Tahmin ettiğin Kayserilerden değil ama.
şunu al. Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Lan neyi alamadım lan ben?
Aa, araba geliyor, araba geliyor.
Ağzına tüküreyim.
Araba, araba geliyor. Dur ben bir şey alamadım oradan ya, dur.
Oyna.
Durdu mu?
Oyna.
Bir daha baydım.
Oyna, üç bayıldı. Oyna, üç bayıldı.
Oyna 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 oyna. En fazla bir kişi kaldı orada.
Arabanın arkasında o da. Tamam öldü.
Öldü. Başka adam.
La arka arka.
Arka arka arka.
Abi siz.
Hayır.
Hayır ya. Biri bana gelsin eve.
Kalma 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 orada.
Baydım. Ben bir tane baydım, eve gelin.
Wow.
Eve gelin.
Ya kurban gösterme lan.
Tamam tamam bakmıyorum bakmıyorum.
Koşsana.
Mal canıma bak canıma, neye koşayım ben?
Baygınları var, baygınları var.
Tamam da durdun orada sen adamlara sıkıyorsun.
Tamam yok hani Ozan'a sıkmasınlar diye şey yaptım ben.
Ben Ozan evde zaten.
Ben evde evden sıktım ya.
Kanka durumunuz ne? Durumunuz ne?
Bekle Alper.
Tamam sıkıntı yok.
İyiyiz, iyiyiz. Bekle Meto şey basacağım.
Alper sis var mı? Sis atabildin mi buraya iyice?
Kanka loot, loot gömüştürüyorum ben.
Nasıl abi?
Aa! Kurban.
Ben ben o adamlara bakamadım ya.
Kardeş.
Ben bakacağım şimdi.
Lan. Sen kimsin? Lan ne attım ben?
Vur şunu. Ne yapıyorsun Alper?
Ya neyi başaramadınız ya?
Bunlar arabaları mı yok?
Elime nereden geldi lan o?
Var abi, arabaları
Var var arabayla
Var var var.
var.
geliyorlar.
Kurban Hülo.
Ağızlarına tükürdüm.
Bir tane arabanın orada var.
Alper
Kurban.
Arabayı patlat.
dikkat et.
Aa. Lan bir bölek oynayayım.
Anasını satayım öldüm lan.
Gel gel. Ozan. Ozan Ozan. Kaldır.
Canlı yanınızdaki yanınızdakinin canı bir. Canı
Bir.
Tamam.
Bekle.
bir Ozan onun. Canı bir.
Bekle bekle bekle.
Sıkıntı yok. Beni kaldır, beni kaldır.
Bekle.
Can basacak o. Mecbur can basacak dibinizdeki.
Bekle. Tamam. Tamam.
Kanka beni bitirmeye geldi ya.
Size geldi. Bir dakika. Vuracağım Alper'i.
Onu vuramazsınız, o beni bitirir.
Vururuz vururuz.
Bitiremez.
Ha yırttım.
Tamam.
Yırttım.
Alper.
Dibinizdekini aldınız mı dibinizdekini?
Ha ha ha.
Hayır.
Bizde var, bizde var. İçimizde.
Dibinizdekini alın direkt. Dibinizdekini alın direkt.
Dur alacağım lan, içimizde lan. Bir dakika.
Geldi geldi geldi. Tamam bitti, temiz.
Vallahi cam basarken geldi ya.
Lan.
Dur dur çekil çekil.
Bir şey diyeyim mi?
Yolumu kesme, görüyor yukarı.
Ben de cam basıyordum ha.
Mal bitti bitti.
Lan ne yaşandı lan?
Adam yok ki.
Var var tepede var tepede var.
Çok zevk aldım var ya.
Başka takım.
Nerede?
Aa ileride tepede.
Bot herhalde o ya.
Tepe arkası.
Oğlum çok zevk aldım biliyor musun?
Zeki Hanım hoş geldin.
Nasıl öldüm ama gördünüz değil mi?
Oğlum içinden geçtik ya.
A ağızlarına tükürdük ağızlarına.
Bot lan o. Bot değil mi oğlum? Ben bot diye gördüm o geleni.
Ben bir cam basıyorum.
Yanlış görmediysem eğer. Hadi gidelim.
Bir saniye.
Bir motor vardı benim.
Başka ne var buralarda?
Okey.
Lan motoruma dokanma lan. Ver lan motor.
Şoför.
Vallahi patlatırım bak o motoru. Gel bana gel.
Lan ne lan ne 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 yaptım ben, neyini test ediyorum?
Sal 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 sal. Sal sal ha.
Lan tavuğuna kış mı dedim oğlum ya, Allah Allah.
Hadi ya.
Kardeş şu motora biniyor.
Fişek kaldı elimde.
Abi şuna bir bakar mısın? Bak Gio gibiyim şu an. Şu motora bir bak abi. Bak abi.
Ya oğlum bir yere git patlattıracaksın tekerini zorla ya.
Hadi yürü yürü.
Bir şey mi oldu kardeş?
Kurban.
Lan bırak lan.
Yanaştır lan.
Hadi.
Hayır Meto'ya yanaştır, patlatacağım.
Hadi gelin lan.
Nerede Meto?
O zaman bizi patlatacakmış, ne diyorsun?
Alper yapmaz daha varken.
Patlatırız. Arkadaşlar tam ekran modunda olup bu arada hala yayınımıza beğeni atmadıysanız bir beğeni atın diyorum.
Okey mi?
Okey alanda mı?
Ala alanda değil, devam.
İlmicim hoş geldin. Sağ olasın. Devam devam durmayalım kanka hiç. Lan hey!
Araba lazım ya. Lan ne yapıyorsunuz?
Lan motor gene gidiyor tek başına.
Red zone lan.
Red zone var ya valla.
Yılmaz hoş geldin. Kaşım seyirecek ya.
Abi solda cip var, ona gitsene ya.
Ölmezsek iyi.
Lan kasma var burada.
Yoktur yoktur.
Oğlum var var adam var bak bir yerde.
Abi adam.
Alper vur lan şunu, vur şunu.
Çabuk çabuk binin.
Anasını satayım, ne yaptım lan ben?
Bir yerde. Bir yerde var, bir yerde adam.
Gel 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 gel. Sukul dolu, sukul dolu, sukul dolu.
Gel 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 gel.
Sür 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 sür.
Alper yan.
Canım yok canım yok. Lan ben ne yaptım?
Sukul dolu oynayalım mı? Şu adamın ne var? Tek kişi.
Oyna oyna oyna.
Yaptığımı
Oyna.
Ozan dön.
gördünüz mü?
Var.
Alper sen arabanın üstünde mi dur, ayakta mı durdun, ben
Tek kişi bu, tek kişi. Dön.
Motorun üzerinde ayakta gittim lan.
göremedim.
Ne?
Önünde sağda sağda sağ sağ sağ.
Nerede adam?
Burada.
Bot la bu.
Bu, bu bot mu lan?
Soldaki soldaki aracı al, şu, şu aracı al.
Motorun üzerinde ayakta gittim.
Nerede?
Anasını satayım. O neydi lan?
Sol abi, sol sol sol.
TikTok'a
Ne yaptın lan Alper sen?
Ulan bir şey değil mi?
video çıktı.
Güzel değil mi?
Motorun üzerinde.
Bayağı sıktın da ha orada, ben gördüm yani.
Oğlum motorun üzerinde ayakta giderken adı düşmana sıktım. Ayakta gidiyorum
Ha bayağı.
Oha.
ben motorun üzerinde.
Ben gördüm.
Bak bug mı oldu?
Düştü.
Bug gibi bir şey oldu, anlamadım.
Düştü sandım, düşmemiş.
Vay.
Bekleyin bir enerji fullleyelim gidelim.
Güzel olmuş lan.
Gel.
Kulle abi.
Dur bunun bir ekran görüntüsünü almam lazım.
Bir şey diyeyim mi? Bu adamın arkadaşları var bak.
Tamam.
Bu tek bu kasma o değildi yani.
Aynen.
Bu adamın arkadaşları şu evde.
O ev, evler dolu olabilir ha.
Oradan geldi çünkü o adam.
Berat'cığım istek at at. Sıkıntı yok. Bak kasma gene alıyorum bak ufak ufak.
Burası dolu olabilir ya.
Devam. Duracağız mı? Niye durdun?
Boş gibi abi.
Gel gel abi gel gel, burada yok adam gel. Önümüzden bir yerden çıkabilir ya bir ihtimal.
Keşke o adam ben vurabileydim ya. Ben canım gidince panik yaptım, sıkamadım.
Ha güzel ya sen. Ya sen vurmuş gibi Alper ya.
Met-
Olsun.
He canım, biz oraya or,
Meto'nun yaptığı var ya hani arabada böyle
O, o, o motorun üzerinde ayakta gittim.
Ha.
araba giderken çıkıp şey yapıyor.
oraya bir Photoshop yap kanka.
O çıkıp geri bindi de abi, ben direkt motorun üzerinde ayakta gittim, aksiyon filmi gibi.
Güzel oluyor ya.
Meto sen denesene arabadan inip havadayken sıkıp tekrar binme.
İnandıramam kimseye ya.
Oha.
İnip binmeyi biliyorsun hacı.
Oha.
Arada bir sıkıver yani.
Abi bak sıkıntı ya.
Devam kardeş, hiç durma.
Olabilir.
Gökhan abi on yıldız
Fişek atacağım.
Deneyim mi lan?
spamına başlamış bu arada. Ozan da geldi abi, aynen, kesene bereket. Adam var, oyna oyna solda.
Nerede?
Koşuyor bak, koşuyor evlerin önünde.
Gördüm gördüm açıkta.
Gerçek adam mı lan bu? Yo bot la bu.
La bu da bot.
Ama burası dolu.
Bot la bu. Bura dolu evet, bura dolu, kasma aldım.
Uy bura dolu kasıyor.
Sağ, sağ dolu, sağ dolu.
Sağ dolu, sağ dolu, sağ dolu.
Oha oğlum bu ne lan?
Güzel.
Kardeş bunlar var ya iyi sıkar ha.
Uzaktan dön kanka, oraya oyna. Uzaktan dön oraya oyna.
Yakın oynamayalım, uzaktan bir bakalım.
Oraya oraya oynatmazlar ki kanka ya.
Nasıl oynayacaksın kanka?
Tam burada kalmıyor lan.
Çok uzaktan Alper. Ta şuradan bir yerden dön.
Ya bak, şey var ya. Aynen o taşa giriyormuş gibi gireceğiz, anladın mı?
Bak bak Alper. Şuradan bir yerden gideceksin kanka. İyice geri, iyice uzaktan gitmen lazım. İyice. Ve alanın da alanın kenarı bak orası.
Ya buradan bakmak saçma olacak.
Alanın kenarı zaten.
Gökhan bugün servis yok herhalde.
Ya
Aynen
Vardır ama
yanıyor.
herhalde.
cumartesi vardır vardır daha cumartesi ya. Gece gece vardır vardı ya servisi.
Olabilir. Ulan arabayla dur. Oğlum bir şey diyeyim, bunlar squat lan. İyi kasıyor ha.
Bunlar squat da. Yapacak bir şey var mı?
Fişek atacağım ya.
Bunlar bizi sıkar
Oo.
Yatarak sıkıyor, yatarak sıkıyor Alper.
abi ya.
Yatarak sıkıyor Alper.
Abi bunlar bizi sokmaz oraya, bizi sokmaz oraya.
Lan oğlum şuradan deneyek mi?
Deneyek hadi.
Buradan neyi deneyeceğiz abi?
Ama ne diye? Neyi
Pıtır pıtır
Ya
deneyeceğiz ki o zaman?
devrilirik bak.
hasar o hasar olsun ya.
Alper, Alper şurada fişek attılar
Keskin yok ki.
Ben fişek atacağım, fişek atacağım şurada.
bak.
Dur bekle, kar bırakırım size.
Keskin lan burada atılır mı? Buradan darlarlar bizi.
Kar bırakırım.
Lan
Hadi at abi.
Bak burada atıyorum.
Pazar günü bile abi, Allah kolaylık versin. Kesene bin bereket. Sağ olasın. Gökhan sana gelsin demiş. Jonathan durur mu? Yeter ki yıldız olsun demiş. Headshot yedi biri benden.
Orada adam mı var lan?
Niye göstermiyorsunuz?
Ben de mecburen gidiyorum seviyorsunuz.
Alıyoruz mu, ne yapıyoruz?
Ya Gökhan abi cansın. Vallahi gene zaman ayırıyorsunuz.
Ya yedi bir tane.
Teşekkür ediyorum. Fişi fişeği alalım gidelim.
Aşağıya atladı bunlar ha. Arabaya falan binecekler.
Fişeği alalım gidelim abi.
Olabilir.
Hacı aşağıya atladılar bak. Dikkat edin gelecekler.
Olabilir, olabilir.
Kasma aldım, bir gelen var.
Gelsinler.
Bunlar haricinde biri olabilir.
Eve ya burayı da bir bakmamız lazım gelişlerine de.
<laughs> O zaman var ya öyle bir yerde attın.
Ha bunlar şuraya gelmişler. Ön, ön tarafa gelmişler bunlar.
Öyle bir yerde attın ki var ya fişeği. Nano olabiliriz burada.
Ha arkadan Toros geliyor bak şu taraftan.
Ha çıkmışlar.
Ha gel.
Gelmiyor ama gidiyor mu? Ne yapıyor?
Yediler lan, kan çıktı.
Orada duracaklar var ya.
Şuradan Toros hareket ediyor.
Aa çarpışıyorlar.
Soldan geldi.
Çarpışıyorlar, çarpışıyorlar.
Bunlar çatışıyor mu şu anda?
Yo.
Evet çatışıyor lan.
Çarpışıyor mu?
Çatışmıyor
Çatışıyor mu?
Ne yapıyoruz?
mu? Çatıştı bence şu
Hadi gel.
Karar please, karar please.
anda kanka bak. Fişek bekliyorum ama fişek gelmedi. Fişeği bekliyoruz.
Frank.
Kesenize bin bereket. Ya gelin yayını izleyin. Boş verin oyunu, ne yapacaksınız ya. Dalın gitsin.
Ay bacaklarım. Ah.
Ha geldi.
Ozan.
Ya Ozan heyecan arıyor.
Geldim Meto.
Ozan güvenliğinden değil ya. Heyecan arıyor Ozan.
<laughs> Bakmıyorum.
Kar bırakabilirim.
Tamam abi.
Bakmıyorum.
Bırakmadım. Av kaldım.
Hayda.
Şey bırakacağım.
Hadi gidelim mi?
M dört bırakacağım.
Hadi gidelim.
Ay ama ben o M K'yı almam mı?
Al al.
Aleykümselam Ejder, hoş geldin. Hadi gidelim.
Lan ne yaptım ya?
Ne yaptın ya? Ne attın oğlum buraya? Bir şey attın sen.
M dört var.
Attım mı?
Ne attın lan bir şey? Atmamışsın yo.
Hadi.
Tamam tamam. Geri aldım, geri aldım tamam.
Gel gel. O zaman bizi bir fulllesen hemen gidelim hadi.
Hadi gelin.
Çabuk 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 çabuk.
O zaman dünden razı bizi dürtmeye.
O zaman bizi bize basacak illa ya. Hadi gidelim abi. Bu şey Toros sağdaydı ya. Çıkmadı bence daha, biliyor musun? Tepeden bir yerden bakabiliriz bak.
On, onların bence arabaları haş binemezler gibi.
Bilmiyorum vallahi.
Ne yapıyoruz?
Bak o araba hala orada.
Gitmişler
Ha Toros
Ama
gitmişler.
orada, Toros orada, Toros or- yok yok Toros.
Gitmişler gitmişler gel gel.
devam devam.
O spam Toros Ozan. Gitmişler.
Hmm. Yeni lan.
Lan oğlum.
Meto action yapayım dedi de yapamadı.
Ay senin ya. Serkan hoş geldin abi.
Olmadı.
Ya oğlum öyle olmuyor işte.
Nasıl bu? Bu nasıl?
Ya şimdi bu Meto'nun yaptığı
Hop iki kere basmak lazım.
<laughs> Ozan. Ozan.
<laughs> Abi çalışmamız lazım. Böyle olmaz bak.
Meto hadi bir.
Abi o bak böyle ra- böyle rahatken olmuyor.
Abi hayır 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 hayır.
Bu şey korkusuyla oluyor, tamam mı?
o ondan değil kanka bak.
Hızlı basmak gerekiyor.
Ben abi hızlı basma da değil. Ben mesela sürüyorum ya arabayı, hızlı gidiyorum ya. O ara yapıp ben tekrar yavaşladığım zaman binebiliyorsunuz. Meto orada öyle aldı mesela.
Aynen.
Olabilir.
O aslında benim yetenekliliğim
Alalım şu drop'u.
Alalım alalım.
aslında, sizle alakası yok abi.
<laughs> Bu da hemen pay çıkartıyor lan kendine.
Ben konuşma. Tırşık. Hemen kendi pay çıkart vallahi ya.
Ama nasıl, ama çok mantıklı değil mi kanka yani?
<laughs>
Ozan bas bize. Bastın bize helal.
Ben ne kadar meraklısın oğlum basılmaya.
Kompan attım, uzun hızlı attım. Oğlum ne diyorsunuz ya?
Gel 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 gel.
Ara tank geldi, tank geldi bir şeye.
Oha!
Ha güzel güzel güzel. Devam devam devam. Ay M iki yüz var birinde.
Kanka squatlar, squatlar. Bende M iki yüz var.
Abo.
Aa arkada jip
Ozan bence hepsini harcama.
Şuradan da jip geliyor, şuradan jip
dolaşıyor.
Ozan.
geliyor.
Bende yok.
Hepsini harcama Ozan bak.
Bende yok. Bende yok. M iki yüz.
İndin, tanktan indi, tanktan indi büyük ihtimal bu.
Ne lan niye indi bunlar?
Ne?
Öldü lan.
Ha patlamış.
üç kill yazdı.
Ne ara pat? Oğlum zaten tankın hiç canı.
Oğlum iki saniyede öldü la bunlar.
Tankın hiç canı yokmuş ki kardeş.
Ee, bunlar niye bunlar? Ağzına edeyim,
Oy oy.
Hayır.
ağzına edeyim, ağzına edeyim. Kaç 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 kaç. Eve gir, eve gir, eve gir, eve gir.
Nereden sıktı bu?
Arabayı çekebileceğiniz mi geriye?
Dur abi sisleyeceğim.
Hayır.
Bekle, arabayı da çekeceğiz.
Nereden?
Bak.
Nereden? Şu arabanın olduğu yerde mi?
Evet.
Motor var burada.
Kafandan kafandan şey.
Tepe, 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 tepe. Ya ben loot yapmam lazım ya.
Çek çek, arabayı çek, arabayı çek, arabayı çek, arabayı çek, arabayı çek. Sis
Ben loot yapacağım
Aa aa.
attım gel, sis attım gel hemen loot'tan gel
ya.
Aa.
hemen. Çabuk loot'tan hemen gideceğiz.
Anasını satayım.
Oo!
Arabaya boşuna çektim ha.
Arkadaş bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ortalık karıştı ya. Nerede şu?
Gökhan abim kesene bereket, sağ olasın. Teşekkür ederim.
Oy!
Aha. Ozan'ı şişliyorlar.
Kötü yedim. Çok kötü yedim. Bekle bekle. Ya da gel burada burada kaldır.
Öyle arkaya süremezsin abi, sündürmez.
Drop'ta kask kaldı mı acaba bana ya?
Bunlar iyi abi. Bunların dürbünü mürbünü var. Bunlar şukulat
Evet var var.
Ha.
şey yaparlar abi. Şaklatırlar.
Dürterler mi?
Ş- şakırdatırlar.
Lan bizim arabanın hali yok. Arabanın hali yok bizim.
Abi ne ara buldun?
Alper şurada bir Toros vardı. Ben onu alıp geliyorum, siz bekleyin. Bekleyin.
Hayır binme binme lan bizi de al bir de bak.
Lan gelme gelme gelme, alan dışı zaten orası.
Tamam da alan dışı mı?
Ay sizin, gel, sizin de canınız gider kanka.
Nasıl alan dışı oğlum ya?
Kanka orayı bastılar mı?
Alan dışı, Toros alan dışında.
Ne oldu ya?
Kanka alan dışı değil ki daha. Görmemiş ki alan.
Ya Toros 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 Toros.
Kanka Toros şu an alan dışı. Abi gelmesin. Lan bana mı geliyor yoksa?
Gidiyor. Gidiyor gidiyor Toros.
Öne gitti ya.
Nerede lan? Oo tepe hala sıkıyor, tamam.
Ya çok ağacın içinde ya.
Geliyorum.
Bir lazeriniz falan var mı fazla? Yok herhalde.
Abi loot'u var ya, yaladım yaladım bildiğin.
Laser.
Neyse gerek yok ya. Iron sahada oynanıyor M K.
Bu adamlar nereye durdu? Aslında a- arabayı çekme kurban buraya da gitmeyelim. Be- biraz bekleyelim.
Abi çok kasma var.
Gidek gidek oraya dalak.
Buraya gelen var ya.
Oraya dalak oraya.
Lan buraya gelen var bak, ben anlamadım ama bayağı kasıyor benim oyun.
Dalamadık.
Hacı şu tepeden biri gelirse ağzımıza tükürebilir.
Bir bir şey attı buraya.
At siz at. Sıkıyor oğlum adam orayı bile görüyor lan.
Alan kapansın gidelim. Kapansın hemen gidelim kanka.
<laughs> Beliniz koptu beliniz demiş.
Bir şey diyeyim mi? Öf. Yani bir yalamışız.
Ne yapıyorsun birader sen?
Valla çift M K'yım da oyun bitti ya.
Nerede Ozan ya? Sen nereye çıkıyorsun bunu?
Ya gidek de dalak şunlara ya.
Çatıda, çatıya yatmıştı da düşmedi ya.
Çift M K var, bir şey olmaz ya.
Atla kardeş.
Çift M K mı?
Çift M K.
Çılgınsın adamım.
Öküz gibi sıkacak yani var ya.
Çılgınsın man.
Man.
Ne yapıyor ki?
<clears throat>
Basın abi boostunuzu, cartınızı, curtunuzu.
Şu eve dal ya.
Kanka alan verdi. Alper şuraya
Şu eve, şu
Ben hazırım.
dal kanka.
eve.
Sarıya dal Alper, sarıya dal. Pikliyorum, adam var mı?
Burada adam olabilir yalnız haberiniz olsun.
Bakıyorum.
Kasıyor.
Bakıyorum. Baktım. Yok kanka adam. Dal.
Bir top atın, bir şey yapın.
Yok adam yok, adam yok, adam yok.
Çok kastı lan.
Gir ama. Güzeleyim mavişim. Lan geçin. Lan. Hay senin bebe. Çıkılmıyor lan buradan. Lan salak benden.
<laughs>
Kardeş gelen patlar.
Orada bir orada bir bombanız var helalinden.
O zaman gelmiyor.
Haberiniz olsun yani. E nerede bu yedi kişi lan? Hayır. Ha gördüm seni. Aa sen ne yapıyorsun orada?
Nerede?
Abi şurada da yani on tane body attım. Niye ölmüyor anlamadım yani. on tane attım ha. Biraz abartmış olabilirim ama attım yani.
Kardeş ben yakın temas istiyorum. Alo.
Alo.
Ali.
Pusuyorum sonra kalacağım.
Ali.
Vallahi kardeşim.
Yakın temas lazım
Oğlum ben de öyle istiyorum.
Aha.
bana.
Benim hiçbir şeyim yok kanka. Ben yakın temas. Ben de istiyorum yakın temas.
Silahım yok. O ne lan?
Birini çektim kardeş. Birini çektim.
Lan ne susamışım ya.
Şurada adam.
Neden açıverdi lan o?
Kral amcaya yazıyorum okumuyor. Abi oradan yaz, oradan da okuyabilir. Her türlü okur o ya. Kesene bereket sağ olasın. Ha şurada adam. Zıplayarak böyle ahenkle dans ediyordu.
Yedi benden, H S yedi.
Tamam düştü. Lan ben de iyi,
Lan H S yemişti benden
Ya oğlum
iyi çaldım ha.
be.
can çok azdı ya.
Oğlum ne kadar kilim oldu lan.
Hacı oynayak da kill kalsın daha da.
He. Kapatacak zaten. Bir dakika. Ha dropta adam, dropta.
Aha. Evet gördüm.
Ya M iki yüzü de keskin keskin gibi kullanmayan ne bileyim.
Niye hiç açı vermiyor ya?
Lan nasıl aşağı düşüyorum? Ağzına.
<laughs> Ver lan.
Açı ver lan. Açı versene lan.
<laughs> Bağırtma lan bizi.
Alo.
Lan şimdi bu o da odaklandık buna var ya.
Drop'taki. Hey oradasın biliyorum.
Yedi, yedi benden de yedi bir body.
Yedi benden. E düş ama.
Hadi lan.
Puşluk yapma. La düşsene. Alo.
Sis attı. Sis mi attı la? Bir şey attı sanki oraya.
Come on man.
Aa ben de vurdum ya.
Ya ama böyle çalınmaz ki. H S
Aa,
Ben de <laughs> ben de vurdum
işte ya. Oğlum
aa ayıp ediyorum.
ya.
iki kere bak, iki kere üst üste sinir kilim çalındı bak, sinirleniyorum ha.
Vallahi ayıp ya. Ayıp ediyorsunuz.
Abi ben çalmadım. Hani o adam
Ben dalıyorum
Bile,
eksilsin diye sıktım ben.
ya.
bile, bilemin hakkı lan.
Ya bırak ya, yerim öyle bile.
Öyle. Adam bileğiyle attı, bileğiyle. Adam mı var?
Hadi gelin ya, gidek mi?
Ben alana alana oynuyorum.
Oynayak ya.
Şunun arkasında
Şunları oynayak ya.
Alana oynadım.
hala.
Tam alana oynadım ben.
Baygın değil mi lan o?
Oo yerim ne güzel lan.
Yo yere yatmış kanka böyle.
Kanka ben oynuyorum oraya ya. Son beş kişi zaten bunlar fight halindeler.
Baygın lan o. Öldü.
Gel gel.
Geliyor mu?
Fight halindeler. Gir gir şuradan girin.
Dal hele ya, dal ya, dal ya, dal hele ya.
Ala alan zaten burası alan zaten.
Enerji basayım mı? Bekle Meto.
Yo yo gerek yok gerek yok gerek yok. Dalın abi.
Ya dal ya, dal ya, dal ya, dal.
Gel, gel lan gel gel. Enerjisiz gitmeyelim. Kurban yok ya, ondan dal dal diyor. Gerek yok diyor. Hadi.
Ya dal, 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 dal.
Oğlum ne yaptın Ozan?
Vallahi o zaman killeri ben alırım.
Kurban koşarak gitti bizi gelen adam.
Lan alırım vallahi ya. Çok oyalattın bizi.
Kurban.
Ya bir rahat ol.
Uç.
Ev
Nerede lan?
Ne yaptım lan ben?
dolu. Kırmızı ev, kırmızı ev.
Oğlum ben ben gelemedim lan, beni de alın.
Lan biraz daha gidelim kardeşim ya.
Lan ne güzel yukarıda kaldı ya Ozan.
Topluyorum burayı.
Ben de gidelim.
Topluyorum.
Topla.
Topluyorum.
Hadi topla topla.
Oğlum burada bir kişi var lan.
Aptallık yapma, aptallık yapma. Sakın gösterme.
Bombayı dışarı attım yanlışlıkla, şey yapmayın.
Lan!
Patladı.
Oh!
Nasıl patlamadın ya?
Yanımızda bir şey var, yanımızda bir şey var. Lan kapının önünde bir şey var. Oğlum kapının önüne herif bomba atmış lan.
Nasıl patlamadı o ya?
O zaman kimi vuruyorsun sen?
O nasıl ping lan?
Nerede?
Kimi vuruyorsun sen ya? Aa burada lan.
Pingine seni ya.
Nerede lan?
Burada burada.
O araba orada nasıl kaldı lan?
Ya var ya adamın canı yok. Ping'den ölmedi biliyor musun?
Ozan arabayı aşağı indirsene diyeceğine oyun bitti.
Ya Allah'ım yatıyorlar orada ya. Allah'ım yarabbim çıldıracağım ya.
Lan, lan Furkan bu evdeki sen miydin lan?
Neyse gene gene hak eden almış.
Ya bir şey...
Ha Furkan mıymış o?
Lan oğlum sana oğlum hayvan gibi şey yaptık lan, biz ne yaptık lan? <laughs> Oğlum oğlana, oğlana, bo oğlana bomba attık, bir şey yaptık lan oğlum.
<laughs> Hayvan gibi şey yaptınız o zaman. Oğlan nereye kaçacağını şaşırdı. Ben takip ettim de.
Oğlum ha. Oğlum pardon ya, vallahi fark edemedim ben. Daldık o kadar var ya ya. Oğlum <laughs> çok kötü girdik lan. Arkadaşlar o zaman ne yapıyoruz? Tam ekran moddaysak sayfayı önce bir takip edelim.
Çak çak çak.
Her gün canlı yayındayız her akşam bu arada. Ramazan'da da canlı yayındayız.
Kaç kill vardı lan?
Verin zehri. Bu arada millet canavar gibi maçta yaklaşık otuz kill mi var? on dört, yirmi sekiz. Yok otuz bir kill var. Çok sağlam bir maçtı, onu da söyleyeyim.